Gel, gitme bu şehirden. Sensiz tadı olmaz ekmeğin suyun. Kulak duymalı sesini, göz görmeli seni. Hele biraz daha gayret, hele biraz daha sabret. Hele biraz daha tut nefesini. Doğacak bebeklerin hatırına. Çapaladığın pancarın, sevgini ve yarınlarını verdiğin nakış nakış çeyizin hatırına. Gel kırma beni, gitme bu şehirden. Gidersen, gidersen bir bir yıkılır kerpiç duvarlar. Pınarbaşı çetmiye küser, çetmi kaderine. Gidersen dost ağlar, düşman güler. Çarşı bomboş kalır. Dostlar muhabbeti keser, bütün çocuklar, bütün çocuklar sana küser.
Yorgunsan sana çay demleyeyim. Selvi ağacının gölgesinde hem iç hem dinlen. Türküler söyleyeyim hiç duymadığın. Yalnızsan ketirlerin ıssızlığına sığın. Bağırtlak sesi, tavşan heyecanı. Bir de geben arasına sinmiş keklik telaşı tutunur belki yüreğine. Gel gitme bu şehirden. Sokaklara sinmiş, yankılanır sesimiz var. Sen kara lastik, ben yalın ayak. Çiçek yaylası yolunda izimiz var. Bu gitmeler, bu kaçış yakışmaz sana. Ne çabuk unuttun, bizim Karapınar'a verilmiş bir sözümüz var. Kökün bu şehrin dibinde, başka topraklarda yeşeremezsin. Su vermezler, dönüp bakmazlar, kurur kalır filizlenemezsin. Ne hırtlak turşusu bulabilirsin, ne de nörün yarenim diyen, gönülden gelen dost sesi. Neşen kaçar, boynun bükülür. Sinsi bir kanser gibi içten içe kemirir gurbet. Meke duruşlum, acı göl bakışlım, kekik kokuşlum. Bak sana söz vereyim, en büyük yeminleri edeyim. Gökte bulut olacak, tarlada umut. Paçalı bir güvercin uçacak, yüreğine konacak. Maltızda salçan kaynayacak, damda bulgurun kuruyacak. Sen hele bir kaldır başını. Bir tek sen mi kaldın bu şehirde utanacak? Gel, gel gitme bu şehirden. Geçer mi sensiz uzun yaz günleri? Hele bir düşün, açar mı sensiz bahçendeki Fadimana gülleri? Bir kıvılcımda alevlenecek, içte yanan közümüz var. Omzuma yaslanınca söyleyeceğim, çoban ıslığı kıvamında bir yanık türkümüz var. Alıp başını gitmek yakışır mı? Bu şehre verilmiş bir sözümüz var. Gel, gel gitme bu şehirden. Gel gitme yüreğimden. Gel gitme Karapınar'dan.